Birlikte bir tane oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi oha bir sürü alabiliyoruz. Zenginim. Aa bak yeni bir tane gelmiş. Ben daha bu oyunu yüklemeden önce yoktu. He. Durun arkadaşlar, ne oldu? Kastı. Evet arkadaşlar, en son bu bunda kalmıştık. Bu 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 işte bunlar var. Dur şimdi biz şuradan az kalsın şunu, şunu al, alacağız. Bugün bu ne abi, noob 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 noob. Bir gün de pro efendimiz gelsin ya. Şöyle bir en sondaki adam gelsin. Birazcık da sonuncu, ikinci falan filan. Uy arkadaşlar. Bu arada bu oyunda Türk var mıdır ki benim dışımda? Yokmuş. Ama arkadaşlar olabilir tabii. Arkadaşlar şu an bunun kontrolü o kadar da kolay değil, söyleyeyim yani. Oho, adam birincilik kaptırdı. Uy arkadaşlar bak havalı yaptı. Adamlar hava attı. Sen bize hava atıyorsan biz de atarız kardeş. Bu arada arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah. Çok güzel. Allah gelme gelme. Arkadaşlar çok güzel attık ya. Bismillah. Benzinliğim gitti. Vah vah vah. Allah Allah. Ay, arkadaşlar. Uy. Oyunum oyunun bakını bulduk be. Neyse. Ne ya? Ben aynı boyda mı be? Neyse. Uy çok iyi seyirdiyorum arkadaşlar. Oğlum şapkam nasıl uçtu ya? O bak. Üstü açık araba. Neyse. Sekizinci mekilsin. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ağlama ağlama. Ne oldu? Evet arkadaşlar şimdilik aldık. Almadık mı? Ama ama niye ki? Arkadaşlar şu an aşırı üzüldüm. Var ya cidden. Arkadaşlar şu üsttekini alsaydım var ya muhteşem olurdu. Şu... Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Şu kız var ya, saçı neden bu kadar kısa? Yoksa sen erkek? Ya bence arkadaşlar o erkek. Kesin erkek ama kız bence. Aynen aynen kız. Bas kızdan kız. Şu an. Uuu, ya ama abi çok kötü ya. Güneş yaptım. Bir de arkadaşlar şu anda ters döndü. Ters döndü. Tablet ters döndü arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdilik devam edelim. Boom. Ben süper kahraman Hero Proofs. Ben, ben süper kahraman Zon Zon Uuu, ön kaldırarak uçuyorum. Yalnız arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Benim aynı tekerlek arabamdan hani bunlar da olsaydı var ya, kesin ben kazanırdım. Affetmem ve kaçırmam. Arkadaşlar bunun egzozu düşüyor mu yanlış mı merak ettim. Bu ben havalıyım. Uy, arkadaşlar buradan dönseydim mü mükemmel olmuştu. Bir three place. Neyse bu arada ne oluyor? Evet arkadaşlar şimdilik devam. Arkadaşlar ya aldım işte. Bak şimdi sıra geldi, bunu güçlendirelim. Yani zaten biliyoruz yavaş araba. Al. Harca harca harca. Her şeyini harca. Şu tekerlekleri harcayacağım hatta. Şuradan da birazcık yapalım. Ya abi ya. Oy abi ben bunu takarım. Of. Şimdi bunun hızını test edelim. Ya ama abi <laughs> benden, benden bir tane daha çıktı. Arkadaşlar şu an bu çok saçma durmadı mı?
Katıldığı canlı yayın programında sözü kesilip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması nedeniyle yayını terk etmeden önce sert konuştu Muharrem İnce.
Ya bu çıksa daha iyi olur.
Yapayım dedi ama eleştirisini en çok bir gün önce Cumhurbaşkanı'na yöneltti.
Neyse. Oğlum benim buna gözüm çarpıyor ama kafam falan.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun tepkiye dair dedi.
Ben artık hep bunu oynayacağım <laughs> arkadaşlar. Çok çok komik arkadaşlar. Ya.
Sayın İnce'nin özel bir televizyon Verdiği bir nedeniyle bir yayın terk
Bunu da güçlendireceğiz zaten. Abi şu olmasa var ya <laughs> kesin birincisiydim.
damat ve ağır ithamlarda bulunarak katıldığı ikinci konuyu
Bir de arkadaşlar bu niye dendim onlar? Oy abi bak bak bak.
Eski vekil Muharrem İnce Habertürk'e
Birinciliği vermediğin için teşekkür etmem.
Program devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yayın dönemiyle ilgili konuşması başladı.
Çünkü beni geçti. Geçmeseydin teşekkür ederim. Teşekkür etmem.
Haber kanalı da İnce'nin programını kesip Erdoğan'ı
Bak arkadaşlar bu bunlar bana her gün inanıyor ya. <laughs> Arkadaşlar şu şey çok hoşuma gitti. Durun arkadaşlar onu da birlikte yapacağım. Aa kafam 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 beni kim kullanıyor ya? Aa şapkam uçtu neyse.
Cumhurbaşkanı'nın konuşması bitti. İnce ve program kaldığı yerden devam edemedi.
O sesi sevmedim. A C abi siz ne saçma isimler buluyorsunuz ya.
Çünkü Muharrem İnce sözünün kesilip Erdoğan'ın ekrana getirilmesine öfkelendi.
Adam akıllı Eymen Meymen bulun. Benim ismim. Evet tamam.
Ne oldu? Arkam tam tam bozdum traktörü.
Sayın Muharrem İnce bu akşamki yayın öncesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçim programına katılmak için bu konuşmaya bağlanacağımızı söyledi.
Let's go.
Kendisi de bize hemen
Ama arkadaşlar ben bunda da bir kere ben birinci olayım yani.
dedi. Biz de kendisine bu eleştiriyi saygıyla karşılayacağımızı ifade ettik.
Olmaz. Söyleyeyim. Sonuncu olsun var ya, mükemmel olur.
Muharrem İnce Medya ve Başkan Yardımcısı Barış terk etti.
Benzin bitsin de gününü görsün. Yok bitmez artık.
Haber kanalıysa İnce'nin program sırasında Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından önce gönderilen haberi var ya derken Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da basın özgürlüğüne ilişkin sözlerin gerçek olmadığını söyledi.
Bitmez cidden. Arkadaşlar ya var ya. Senden intikamımı alacağım Cede. Zaten bu oyunu o kadar kimse oynamıyor ki. Oyun bir de internetle. Arkadaşlar bu bile bitirmiş ya. Bu kadar da olmaz ya. Püh. Yuu. Ama abi yüz lira verilir.
Faaliyet gösteren her bir medya kuruluşu özgürce görüşlerini ve yayın tercihlerini yansıtmakta, yasal çerçeve içerisinde faaliyetlerine bir kısıtlama olmaksızın devam edebilmektedir.
Şuna elli lira, şunu on, şunlara iki, şuna iki T L. Var ya.
Sayın İnce'nin bu tavrı
Evet arkadaşlar şimdilik şunu almak istiyorum da. Bu arada arkadaşlar hangi moda alayım yorumlarda yazın. Arkadaşlar ben şunu çok istiyorum ya. Şunu çok sevdim de o yüzden.
Hep birazdan selamladılar C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu.
Ama arkadaşlar bak şurada güzel ha.
Türkiye'den ve Avrupa'dan yirmi çocuk dijital ortamda C H P Genel Merkezi'ne konuk oldu.
O da güzel gözüküyor. Abi ben hepsini çok sevdim ya.
Kılıçdaroğlu'yla bayramlaştı, sohbet etti. Sevgili Kerim, nasılsın, iyi misin?
Bak şu çok güzel gözüküyor.
Keyfin nasıl?
Neyse neyse devam edelim.
Gibi görünüyorsun.
E şimdilik devam edelim. Nem nem nem. Bir de arkadaşlar. Ya biz çok arkadaşlar bu, bu elde de bir sürü sandık açacağız. Uy ama ben de ona gelmedim ki. Arkadaşlar o traktör çok komik. <laughs> Arkadaşlar. Ama bak konusu da fena değilmiş. Kardeşim gitsene lan. Gitsene lan. Gitsene be. Gitsene. Cidden gidin ya. Gidin gidin ya. Evet şimdilik devam edelim. Yanlışlıkla bu en dandik arabayı seçtik. En dandik. Birinci oluyoruz en dandik. Yok yok. İkinci oluyoruz. Yok birinci. Ama abi çok dandik bir araba aldım. Bir de arkadaşlar bu videoda böyle ze, zen bir de arkadaşlar bu İngilizce kelime yani zeniz. Ya ama abi ya. Yer o kadar hızlı mı? E o zaman ileri niye o kadar hızlı değil?
Arkadaşlar vallahi birinciliği gitti, sonunculuk geldi. Püh. Zaten en dandik arabayla olacağı bu ya. En dandik araba. Tam hızıyla basılmaz bunlar. Gel buraya, kaçma. Neyse neyse, en azından altı puan alalım. Ne oldu? Aha, Allah dire. Allah, kaktüs olmaz, kaktüs olmaz.
Mama dedim ya oğlum araya ben.
Vallahi olmaz ya. Arkadaşlar şurada bir küçük durdurma oldu. O çakal aldı yine arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benimki cidden o kadar da dandik değilmiş ha.
Dur ben çayımı alacağım benim.
Eee. Bunda ben birinci olayım. Bir günde bir günde siz sonuncu ama arkadaşlar benim de yanasım geldi ya. Bunlar gitmiş gitmiş korsan şeyi yapmış. Korsancı. İyi günler. Ben artık yavaş yavaş giderim yolumda. La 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 la. Ben de takılayım. Takılayım diyecektim bip bip. La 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 la. Tam da basmama bile gerek yok. Neyse arkadaşlar o zaman video uzun sürer. Hadi bakalım bir ön kaldırma çıksın. Ama bunu herhalde ben bunu çok güçlendirdim ama o kadar da güçlendirmedim tabii ki de. Puf, puf, bak bak gitti. Neyse adam adamı da görmüş oldu. Püh. De arkadaşlar size bir şey diyeceğim de şunları mı yensek bir kere de? Bu ne be? Bunu kaldırsam ne olur ki? Bir tane de bundan bir oyun yapalım. Lan ben niye bunu seçtim? Ne yapacağım ki ben bunda?
Hemen kolonya vereyim sana.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir şeydeyiz.
Canım.
Evet arkadaşlar şimdilik devam edelim. Edelim. Bilerek yandım aslında arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? En dandik arabaya. Ana adam mı geldi be? Uy! Arkadaşlar ödüm koptu be. Adam uçar uçmaz ödüm koptu ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar. Vallahi deli. Dilediğim gerçek oldu da ama böyle bir şey dilemedim. Dilemiyordum. Arkadaşlar.
Efsane zor yapmışlar, efsane. Arkadaşlar ben bunu nasıl yapayım? Arkadaşlar maalesef, maalesef bizim de benzinimiz bitiyor. Olamaz. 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 Maalesef arkadaşlar benzin bitti. <laughs> Kaçıncı olduk? Neyse. Three three. Uy abi. Ne oluyor be? Benim araba çıktı bu defa. Bu defa indir. Oha. Oha. Abi ne yapmış bunlar? Ne yapmış? Ne yapıyorlar? Allah'ım bizde bizim de böyle tarzımız var be. Uy abi burası tam para. İyi para tutar. Ya arkadaşlar bir yerde kaldık ve öldük. Ya abi çok fakir kaldık. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Sizlerle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.